Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bahar geldi, bahar geldi dedik. Arkadaşlar kışı getirdik geri. Nisan geldi. Halen kışla tipiyle uğraşıyor arkadaşlar. Allah çobanların yardımcısı olsun. Perişanlık diz boyu arkadaşlar. Kar, tipi. Koyunlara yegi verdik arkadaşlar. Navar yegisini yiyor. Altını ıslattıydı. Yegiyi kestiydik. Şimdi yeniden yegiye başladık. Açana kadar yegiye devam. Küçük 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 küçük. Arkadaşlar miniklerin yanlarını vereyim önce. Karabaşın, sarının veliahtları. Gel küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Bunlar sütlerini, yallarını yesinler. Arkadaşlar kalite tesadüf değil. Eniklerimizin maşallahı var. Acayip bir kar yağıyor. Şu anda arada bir tipiye çeviriyor. Sürgün yapıyor. Miniklerimiz yanını yesin. Biz de büyüklerin yanlarını verelim. Gel kızım, sarı kız. Al bakalım. Gel. Karabaş gel oğlum. Gel, gel, gel. Al bakalım sen de yanını ye. Şila geliyorum kızım. Bir dakika dur. Seni yanına da getireyim. Arkadaşlar Şila mübarek hani kıtlıktan çıkmış gibi. Bunun bir yal yiyişi var. Mübarek kıtlıktan çıkmış sanki ya.
Hayvan kendi büyük olunca böyle oluyor. Karabaş da yalını yesin. Ye kızım ye, sarı kız ye. Ye de yavrularına süt yapacak. Yavruşlar bitirdiler mi? Fındık. Arkadaşlar bu kız. Diğer sarılar erkek. Küçük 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 küçük. Karabaşın kopyası ya kavat. Dişi biraz daha beyaz. Eniye de yanına verdim orada. Dumana. O giden senenin en iyi arkadaşlar. Çok acayip bir kar yağıyor şu an. Arkadaşlar Mart kapıdan baktırdı galiba. Herhalde kazma küreği yakacağız böyle giderse. Şu tipiye fırtınaya bakın ya. Allah Allah. <clears throat> Allah'tan yegimiz var. Veri yok ya. Oo, göbeğe bak, göbeğe göbeğe maşallah. Ne ettin ki lan maşallah. Göbüşü doyurdunuz lan. Gidemiyor gidemiyor. Gel. Küçük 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 küçük. Soğuktan dolayı gezemiyor da namussuz. Küçük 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 küçük. Biz arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar.